Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Hileli falan yüklemedim. Ve uzun zamandır neden bu videoyu çekmiyorum? Neden tavuk döner çekmiyorum? Neden? İşte neden bu oyunu çekmiyorum? Adını unuttum. Neden döner sahnesi çekmiyorum? Çünkü çok uğraştım. Ve size sürpriz yaptım. Bu YouTube'un en büyük sürprizleri olabilir mi? Haberlere çıkmayın ha. Bak Bilgi Camisi diye bir şey var. Beni çok uyumasın ha. Neyse, izleyen varsa selamlar. Bilgi Camisi'ne selamlar. Tamam, hiç komik değildi. Evet, dükkana girmeyelim. Baştan final başta oradan görürsünüz arkadaşlar. Alo alo, bakın bakın ellerim burada, bak kendi kendine olacak bak. Bak. Ellerim burada, siz de görüyorsunuz böyle hatta. Ya ben ne yapıyorum? Neyse yani kendi kendine oluyor bak. Ellerim iki, iki ellerim de burada. İki elim de burada. İki elim de. İki elim de burada bak. Her hala oluyor bu arada. Hala oluyor. Hay, şaka yaptım lan, hala olmuyor. Aa bak. Patatesi ben şey yapmıyorum. O da doğru. Oğlum bu ne lan, her şey kendi.
Hemen geliyorum.
Bık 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 dön dön dön. Oha burada da. Dön dön. Aa anlaşıldı lan, doğru. Doğru oğlum. Keşke onu şey yapmasaydım. Almasaydım. Oğlum her şeyi aldım ben. Yanlışlıkla bir şeye değdi elim. Elim yanlışlıkla bir şeye değdi, böyle oldu. Böyle oynamak zor lan. Böyle isteyen var mı? Sen istiyorsun buna patates koyduk. Maalesef. Artık şu... Ya bu ne biçim çıktı? Ah böyle. Bir tek bu ve bu. Ve bu. Bunu isteyen vardır. Bunu kim ister? Sen istiyor musun? Abo istemiyormuş. Sen? Oğlum basbuza lazım. Basbuza. Oğlum basbuza mı neydi bu? Basbuza. Basbuza. Bilmiyorum. Selpak olabilir. Dinle. Sesi dinle. Şuraya bak bakın.
Orada yapıyorum. Şimdi bak. Yapıyorum, o oluyor. O bir tek bende olabilir. Yapmayın ha. Dişin, dişiniz kırılır. Ben hep böyle yapıyorum zaten. Hmm. Hmm. Ya ben ne yapıyorum? Olmadı. Al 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 al. Sen ne demiş bu? Lan bomboş. Neyse, dönerin fiyatını arttırdık zaten. Bakın dönerin fiyatını arttırdık. Bakın. Teyze al bas burada, üzülme ya. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Herkese verdim bir tane. He, tamam canım. Öyle yapmamıza gerek yok çünkü dönerin fiyatını arttırdık. Yani istediğimiz gibi ellerimiz böyle olabilir. Benim eller böyle olabilir. Benim eller böyle oluyor çünkü her zaman. Kaç kere benim eller dedim. Bak. Dönerin fiyatını arttırdım dedim ya. O şey parmak kendi kendine alıyor. Ben almıyorum. Böyle yapıyor ya, sinir olmayın. Var ya. Her şey kendi kendine çok kolay. Oğlum bu ne lan? Kendi kendine her şey. Dönerin fiyatını arttırdığım için o dü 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 diye bakmayın arkadaşlar. Kim ister ha? Kim ister? Utti utti kim ister? Kim ister? Ben ne yap? Lan buna yedirdim. Döneri buna yedirdim. Nasıl oluyor lan? Oo, bir dakika, bununla bu yer mi? Bakın. Bak bunu veriyorum. Biz yedik. Aa! Olur mu lan böyle? Ee, size vermem lan, biz yiyelim. Hayırdır lan? Şaka yaptım lan. İşimden kovulurum. Oğlum ne kızıyorsunuz bu ağaç? Aa, tövbe estağfurullah. Oğlum o kadar döner yemişsin. Popom büyümüş lan. Hadi git. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ben ne diyorum? Evet, ne dediğimi herkes biliyordur. Tövbe estağfurullah. Niye böyle konuşuyorsun? Bak bakın. Teker teker alıyorum. Bak buna da bir tıkladım öyle.
Basboza mı? Aa, üç yüz yirmi kalmış. Ben ne yapıyorum üç yüz yirmi deyince ya. Ama üç yüz yirmi de fazla lan, evet fazla. O zaman herkese basboza al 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 al. Bir daha al. Bir daha bir daha. Hiç kimse üzülme. Üzülme. Üzülen var mı lan? Aa, varmış, al basbozayı. Aa, bu da var. Aa, bu da var. Aa, bu da var. Oğlum herkes kendi herkes. Herkes. W beş Baba hav hav dinleyenler like like. Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Ben ne yaptım ya? Şu an size bakıyorum arkadaşlar. Evet, şu an size bakıyorum. Şu an oyuna bakıyorum. Oyuna. Oyun aşağıda, biz üstteyiz bak. Şimdi size bakmış gibi olacak değil mi? Evet. Böyle olsun. Ya da böyle hiçbir şey gözükmüyor. Burada saniye. Burada da para gözüküyor. Lan ben neye koysam? Arkadaşlar görüşürüz lan. Görüşürüz derken videoyu kapatmayın ha. Ben gidiyorum. Kafam gidiyor. Heh. Burada ne varmış? Oğlum çık lan. Şurada ne varmış burada? Nereye gittin lan? Heh. Lan nereye gidiyorsun? Lan! Lan ne oldu? Oğlum ne yapayım lan? Zaten hileli gibi. Hileli yükler misiniz gibi bir şey dedi galiba. Zaten hileli gibi. Yani hileli yüksem de aynısı oluyor galiba. Zaten hileli gibi. Oğlum ben nereye girdim daha demin lan? Ha, kafa çıktı. Patates. Bir dakika lan, gameslendik mi yoksa? Komikti. Ne oldu lan? Kötü mü oldu? Oğlum sıfırlanmasın. Sıfırlanmadı değil mi? Oğlum. Korkuyorum ha. Bir dakika lan. Lan dur dükkanın ağzını.
Aha! Şimdi duvar güzel görünüyor ve fiyatlar da harika. Vay! Restoranınız düzenli ve beş müşteriyi ağır. Piyasadaki en iyi kola makinesi, bir hızlı bir kızartma makinesi ve önünüzdeki harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlıdır. Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve o sadece rahatlayın. Patatesler, Fransız patates kutusu açılır, harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlı. Aha! Şimdi duvar güzel görünüyor ve fiyatlar da harika. Vay! Restoranınız düzenli ve beş müşteriyi ağırlıyor. Bu dilenci sizden alışveriş, gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin. Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Bak.
Tabii, kaç parça basbusa istersiniz?
Tabii ki de şu kadar. Oğlum ben niye vardım lan? Heh tamam tamam. Oğlum zaten paramız çok ki. Paramı buna mı harcıyorum lan ben? Param gitsin. <laughs> Şaka yaptım tabii. Ne oluyor lan?
Piyasadaki en iyi kola
Bir dakika bakın şurada yanım çıksın bir. Heh. Lan ne oluyor yine bir şey dedi. Yoksa bu hileli mi oldu lan? Yoksa hileli mi oldu? Oğlum ben de diyorum dükkanda niye? Ben dükkandaki her şeyi almıştım ama onların hepsi full olmuş. Galiba hileli. Hileli lan. Ben şaşırdım. Lan yüzüme bakın lan, şaşırdım ben. Oğlum bu ne? Korktunuz değil mi? Ben de korktum kendime bakınca. <laughs> Oğlum bu ne? Oğlum gözümde ne olmuş böyle? Ben niye ağlıyorum lan? Oğlum ağlamıyorum değil mi? Dur. Dur dur. Dur dur ben bir dakika lan. Arkadaşlar bir dakika bekle. Evet arkadaşlar şimdi kendi videolarımızı izleyeceğiz. Evet.
Gelmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi.
Bu ilk video. Ve ilk evet bu kolay, bu kolay.
Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda, aa, vuracaklar beni burada.
Bunu sıralıyor.
Burada.
Bir dakika ben niye gözükmüyorum lan?
Ellerinde barbarska.
Gözüküyor ha.
Bekle Murat, geliyoruz, atla şimdi vuracağız onları orada. F on altıyı saldım bak yanına, a beni izle sadece orada orada.
Bu bir. Bu çok güzel bu. Ha, çok güzel.
Gelmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda, aa, vuracaklar beni burada. Burada. Ellerinde barbarska.
Bekle Murat, geliyoruz at.
Oğlum ben niye bunu?
Kahve sıralıyoruz. Pardon, Türk Türk içecekleri sıralıyoruz galiba, bilmiyorum.
Türk içecekleri sıralıyoruz.
Türk kahve. Yok, bu biraz acı geliyor. sekiz. Türk ayran. Bu ne lan üstünde? Yok, bu da gıcıma gidiyor.
Hadi bir gücüme gel.
altı.
Bu da gözlükle.
Türk selap.
Yeni gözlüğümüz.
Selap ne? Galiba. Ha, ben bunu biliyorum ya.
Çok benziyor lan birbirlerine değil mi?
Bu güzel.
Oo boza, bu ne lan? Bozanın üstünde leblebi mi var?
Evet, leblebi var. Ben şöyle tatmadım arkadaşlar.
Ben şöyle tatmadım ama dur.
Tattıysanız yoruma. Ben hiç tatmadım.
Şerbet, şerbet mi?
Benim göstereyim mi? Böyle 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 takipçi mi olur?
O ne lan? Yedi.
Şaka yaptım. Sinirlenmiyorum.
Oo bu güzel ama.
İkidir ya. Bu da birdir.
O, bu da güzel. Bir hatta bu.
Bir. Bu ne?
Bu da güzel. Şalgamı zaten sevmiyorum.
Şalgam bilmem.
Evet. Güzel bir sıralama.
Kıpkırmızı. Şu. He, ben burada balık olmuştum. Balık çağın. Yoruma balık çağın yazmıyor.
Bir dakika lan dur. O neydi böyle yapıyorum da.
Yorum yok ki. Bunda yorum yok. Siz gerçekten bu yoruma balık çağın yazmayı unutmayın.
Bu ne ya? Bu ne ya? Antalya'dan süpürge sesi çıkıyor ve ben ne yaptım lan? He, tamam.
Oo! Öyle seçilip öyle de. Evet. Bu, ne, ne oluyor lan öyle?
Abi her zamanki gibi bu ya.
Çevirmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirmeniz lazım. Adam çevirmeniz lazım.
Bu iki bin izlenmemiş mi?
Adamlar etrafımı çevirdi.
Evet, iki bin izlenmiş.
Abi kafayı yiyeceğim.
iki bin altı bin izlenmiş hatta, çekilsin. Yani bana diyorum bakın. En popülerde şundan daha fazla olmalı. Ama olmadı. Burada olması lazım. Orada yok. Bak burada da bu var. Ve ne alaka yani arkadaşlar? Bunun burada olmamalı lazım. O kadar kastım. Ve aboneme bakın arkadaşlar. doksan dört olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Ben ne yapıyorum şu an? Bakın doksan dört. Bakın. Ne oluyor lan? Nereye girdim? Lan ne oluyor? YouTube'a girdim. Tövbe estağfurullah. Bismillah. Ben niye bismillah dedim lan? Korktum yok. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok saçma video oldu ya. Neyse hadi. Yoruma benim dediklerimi yazın. Yazmazsanız küsürüm. Hmm, derim. Bak burada yoruma yazmıyorsunuz. Sor videolarımda yazıyorsunuz. Çünkü benim sor videom daha mı fazla lan? Evet, daha fazla. Sor video çekiyorum ben. Bunu, bunu arada bir çekiyorum. Yani sor video karşılaştığında ben yeniyorum. Hatta kaybım ben de konuşuyorum. Hadi bay bay.